Merhabalar, selamlar kıymetli dostlar, hoş geldiniz. Mutlu bir gün diliyorum. Bugün 4 Ağustos 2022 Perşembe. Haftanın sonuna yavaş yavaş geldikçe hafta sonuna doğru da bizi biraz sarıp sarmalayacak o enerjiler tekrar güçleniyor. Özellikle aslında yarından itibaren güçlenecek ama bugün saat 14.46'dan sonra Ay Akrep Burcu'na geçecek. Bu arada 14.46'ya kadar boşlukta. Sabah 09'da boşluğa giren ay, öğlende 14.46'ya kadar boşlukta. Bu saatler arasında herhangi bir işe girişmek zaten zor olacaktır. Bir belirsizlik her zaman yaşıyorsunuzdur. Çünkü her zaman söylüyorum. Bu saatlerde biraz daha rutinlerle ilgilenmek daha mantıklı olacaktır. Yarım işlerimizle ilgilenmek. Yeni bir şey adım atmak için çok uygun saatler değil. Sonuç almak çünkü zor olur. Her zaman söylediğim gibi. Ve bugün arkadaşlar bu saate kadar Terazi burcunda olduğu için ay, hemen şöyle açılardan bahsedeceğim. Bu gece hemen dördüne girdiğimiz saatlerde, gece saatlerinde saat 1 sıralarında Ay Satürn'e uyumlu bir açı yapıyor. Bu gece saatlerinde kalıcı, uzun vadeli önemli işleri görüşmek, konuşmak, anlaşma yapmak için güzel. Sabah saat 09.19'da Ay son açısını Plüto ile kare yaparak boşluğa girecek. Evet, Ay Plüto kareleri sabah biraz stresli uyanacağız. Biraz baskıcı hissedebiliriz. Gün aslında ay boşlukta olduğu tüm saatlerde bunu hissedebilirsiniz. Bu arada bugün Merkür de Başak Burcu'na geçecek. Zaten Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesiyle duygu halimiz, düşünce şeklimiz, harekete geçme, eyleme geçme şeklimiz çok daha teknik olacak. Çok daha planlı, programlı hissedeceğiz ve o şekilde mercek altına alacağız tüm düşündüğümüz, planladığımız konuları ve dediğim gibi ay boşlukta olduğu saatlerde bugün gereksiz böyle hem kaygı verecek düşüncelere, tartışmalara veya yeni bir işe hiç yormayın kendinizi. Bırakın relax, sakin geçsin. Zaten 14.46'da Ay Akrep Burcu'na geçecek ve günün enerjisi aktifleşiyor. Zaten siz isteseniz de istemeseniz de o saatten sonra hayat şöyle bir hareketlenir. Bir bakmışsınız ki bir işin ucuna koyulmuşsunuz. Kendiliğinden olur yani o. Şimdi onun yanı sıra bugün, evet dünkü videoda zaten bahsettim arkadaşlar. Ay Akrep Burcu'na geçecek, daha derin bir iki gün, 2,5 gün yaşayacağız. Derinliğin kavramı çok derin burada arkadaşlar. Biliyorsunuz gündemde Çin, Tayvan, ABD mesela. Burada ciddi bir kriz var ve bu kriz de büyüyecek gibi duruyor ve bu hafta özellikle Cuma, Cumartesi çok ateşli iki gün olacak. Bugün de onun etkileri aslında yansıyacak hayatlarımıza öğleden sonra, hani Ay Akrep Burcu'nda çünkü orayı çalıştıracak. Şimdi bunlar ne olabilir? Mesela bize nasıl yansıyabilir arkadaşlar? Öncelikle çok daha dikkatli, temkinli olacağız.
Çok ufak ayrıntılara dikkat edeceğiz burada. Hayatımızdaki her konu için bunu söylüyorum. İster bir ilişki olsun bu, ister bir iş yapıyor olun, isterseniz sıradan bir ev temizliği olsun. Yani ufacık bir proje için bile çok daha detaylı olacağız. Çok daha derin düşüneceğiz. Sonrasını düşüneceğiz her atacağımız adımın. Arka planını da düşüneceğiz bu arada. Bunları da tabii önemli aslında bu pozisyonlar. Bizim için önemli konuları hayatımızda bir sonraki süreç için mesela gündemimizde yer tutmasını sağlayabilir. Önemli konuları adım atmak için kullanabilirsiniz bu arada. Yavaş yavaş Mars'ın Uranüs'ün düğümlerinin karşısından geçecek. Dediğim gibi bu 2,5 güne yayılacak bu enerji. Zor olacaktır gerçekten. Özellikle günlük hayatımızda şu an bizi en çok meşgul eden zihnimizi olabilir, gündemimizi olan konu neyse mesela onlar çözüme ulaşacak. Dün de buna benzer bir cümle kurduğumu hatırlıyorum ben. Hani böyle muallakta kalmış, kararsız, belirsiz, havada duran, sonuçlanamamış bazı mevzular ki bunlar önemli mevzular olacaktır. Bu 2,5 gün içerisinde sonuçlanacağını söyleyebilirim. Bunlar belki zorlayıcı olacaktır gerçekten ama en azından adı konacak. Yani böyle belirsizliktense belirlenmesi çok daha önemli ve güzel aslında. Ve bugün saat 15.28 sıralarında Merkür ve Ay'ın birbirlerine uyumlu bir açısı olacak arkadaşlar. Çünkü Merkür Başak'a geçiyor. Tam olarak Ay da Akrep Burcu'na geçiyor. Saat mesela bugün 14.28 ile 15.28 arasında. Bu ayın Merkür'le çok güçlü bir iletişim bu arada. Merkür Başak'ta çok güçlü çalışacak çünkü. Bence bir şeyleri harekete geçirmek için kullanılabilir. Mesela bir düşünceyi, bir fikri, planları, ondan sonra yeni adım atmak, parayla ilgili konularda planlar yapmak için kesinlikle çok güzel bir vakit. Özellikle Ay da Akrep'te olduğu için finansal göstergelerimizi takip etmek, bankalarla ilgili gelişmelerimiz çok daha teknik konular için de kullanabilirsiniz. Mükemmel bir saat olacak. Ay Merkür sekstili. Bu arada bu söylediğim açı hızlıdan kendiliğinden devreye girmez. Bizim harekete geçirmemiz gerekiyor. Onu çalıştırırsanız çalışır. Onu da söylemek istiyorum. Hani durayım bekleyeyim gelsin gibi bir şey yok burada. O saatler arasında mesela birini aramak istiyorsun. Bir sözleşme imzalamak istiyorsun mesela. Bir anlaşma yapmak istiyorsun. İşte o saati kullanabilirsiniz. Onun yanı sıra şimdi bugün bizim için önemli ve bizi birazcık ileriye taşıyabilecek, rahatlatabilecek saatlerde mesela bugün neler olabilir onları söyleyeceğim. Bugün daha çok seyahat, uluslararası konular, ticari anlaşmalar, iş anlaşmaları, tatil planları, ondan sonra eğitimle ilgili konularda mesela bugün vereceğim tüm saatleri bu alanda kullanabilirsiniz. Tabii ki ilişkiler için her zaman kullanılabilir ama bu bahsettiğim konularda çok da hassas, çok duygusal bir gün, duygu olarak çok ciddi bazı frekanslar aktif olacak.
Düşünce, telepati yetenekleri, o duyguların geçişi, o enerjileri çok güçlü çalışacak bir gün olacağı için bu saatler çok değerli, kıymetli olacak. Bir tanesi sabah 9.38 10.43'te bir tatil planı yapmak istiyorsunuz birisiyle. Hadi gel yapalım diye yine bu saati kullanabilirsiniz. Sevdiğiniz birilerini aramak için her zaman zaten çok uygundur ama özellikle uzun planlar, uzun vadeli konular için, hayal kurmak için belki de kullanabilirsiniz. Sanatsal yetenekte de çok çalıştıran bir saat. İkinci saat ve üçüncü saat bugün daha ciddi konuları çalıştırabilir. 17.41 mesela 18.51 arasında güzel bir haber alabilirsiniz. Mesela o saatten 2'ye kadar da geçerli olacak bu açı. Çok derin konuşmalar yapılabilir, çok derin sohbetler yapılabilir. Biraz daha böyle bilinmeyen şeylerden ya da bugüne kadar belki fark edemediğiniz, ne bileyim algılayamadığınız bazı durumları fark etmek için de kullanabilirsiniz. Algı seviyesi çok açık. Yine ibadet etmek, meditasyon yapmak için kesinlikle harikadır. Hem insan kendisiyle barışık olacaktır. Duygusal anlamda daha iyi hissedeceksiniz. Dolayısıyla o an ne yapmak istiyorsanız oraya daha iyi konsantre olabilirsiniz. Dolayısıyla bugün çok şifalı ve faydalı aslında bu enerjiler. Gökyüzündeki sadece zor açımız bu sabah 09.19'da Ayın Plüto ile karesi. Bu biraz huzursuz, gerginlik yaratan bir enerjidir. Bu arada hemen Cuma günden itibaren arkadaşlar hemen onunla ilgili de bir şey söyleyeceğim. Mesela Cuma gününe baktığımızda Cuma günü bayağı koşturmacalı, zor, ilişkilerde kopmalar getirecek bir gün olacak. Ondan sonra bitiremediklerimizi bitireceğiz ama bakın bunu düşünün. İyileşmek için çok büyük fırsattır bu. Duygusal olarak size eziyet eden yüklerden kurtulmak için de çok iyidir bu iki gün. Her ne kadar stres ve zorluk yaratsa da yeni bir kapı açacaktır. Her zaman söylüyorum bu haftalarda, bu haftada özellikle hep tosladığınız duvar yıkılıyor artık arkadaşlar. Önünüz açılıyor. Size engel olacak, hayatınızda yük teşkil edecek, psikolojik, maddi, manevi zorluklar teşkil edecek ne varsa o yaralarımızı iyileştirecek fırsatlar getirecektir. Dediğim gibi Cuma günü biraz enteresan bir gün. Cumartesi günü de öyle. Duygusal anlamda ilişkiler bakımından olabilir. Ani yenilikler olacaktır. Fikir ayrılıkları gelecektir. Kadersel gelişmeler sürüyor arkadaşlar. Bugün de sürecek. Bugün bazı dediğim gibi ilişkilerde yön değişimleri yine çok ani yön değişimleri yine olabilir. Özellikle mesela parasal anlamda da ani yön değişiklikleri burada bekliyorum ben. Özellikle şu Çin ve Tayvan'la ilgili Çin, Amerika, Tayvan o üçlüsünde de önemli bir durum bu. Burada sanırım bir şey artık kopacak yani gibi duruyor.
Özellikle tabii ki bu dünyadaki tüm dengeleri değiştirebilecek genel durumlar oluşabilir açıkçası. İnşallah çok zor şeyler yaşamayız diyorum ama hani görünen köyde kılavuz istemez ya, öyle de bir durum var. Bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah iyi şeyler olur. Biz kendimize bakıyoruz bu arada. Kendi yaralarımızı iyileştiriyoruz. Kendimizi şifalandırıyoruz. Çünkü diğer oluşan şeyler bireysel olarak bizi ilgilendirmiyor. Zaten elimizden de bir şey gelmez. O yüzden biz kendi hayatımıza bakalım. Kendinize iyi bakın. Mutlu bir gün diliyorum. Yarın yine görüşmek üzere.